Nasıl tutturdu biliyor musun? Zeybek kıyafetini çıkartmayacağım üstümden diye.
Bak sen şu taş fırın nefesine.
<laughs> E şimdi Orçun tutturunca Merve durur mu? İkisiyle uğraştık, iki inatçı keçiyle vallahi bir saat yani.
Ay gösterileri olursa gidelim Haluk.
Gideriz canım.
Aa, bu kim şimdi? Emre bir şey mi unuttu acaba? Aa.
Bu hal ne böyle?
Bir şey yok baba ya. Herkese merhaba.
Merhaba canım.
Oğlum ne bu hali?
Yok bir şey anne ya. Parkın havuzunda bizim çocuklarla şakalaştık biraz.
Çocuk gibisiniz Havuç.
Ne bu rezalet böyle?
Bu bir şey mi baba? Sen esas Basri'yi gör. Donuna kadar ıslattım vallahi.
Basri'yi donuna kadar ıslattın.
Neyse ben üstüme kuru bir şeyler giyeyim.
Dur bir dakika.
Haluk sakin ol.
Neye sakin ol? Şu hale bak, saç baş birbirine karışmış. Çocuklar gibi havuzda tepişmelerini bir marifetmiş gibi anlatıyor. Neye sakin ol?
Ya aman Haluk, çocuklar birazcık eğlenmişler işte.
Eğlenmek hak edilir Tuna. Üniversite öğrencisi bu adam ama dünyadan bir haber. Oh hayata bak. Vur patlasın, çal oynasın.
Öyle değil ki baba ama.
Yapma ya. Nasıl? Bilmiyor muyum? Bütün gün kafede oturup kız peşinde koşuyorsunuz. Ekmek elden, su gölden, oh!
Haluk'cum bunları sonra konuşsak.
Niye? Yabancı mı var? O bizim karşımıza böyle çıkmaya utanmıyor da ben bunları söylemeye mi utanacağım?
Tamam Haluk, çok üstüne gidiyorsun çocuğun.
Zaten üstüne gitmedik diye bu hale geldi. Zannediyor ki herkes memnun bu halinden. Böyle serseri gibi nereye kadar yaşanacak bilemiyorum.
Tamam Haluk yeter. Emre git üstüne bir şeyler giy hadi.
Hadi git, git. Gözüm görmesin seni. Hadi.
Haluk. Haluk yeter.
Saçlar başlar.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.